Asr-ı Saadet'ten bir temsil getireceğim. Halifemiz İmam Ali, Allah ondan razı olsun. Biliyorsunuz dördüncü halifemizdir. Bir gün pazarda gezerken bir Yahudinin elinde zırhını görüyor. Bir bakıyor, bu benim zırhım ya. Haftalar önce bu bendeydi ama yok şimdi. Evimde zırhım yok. Bu sende ne arıyor diyor, bu benim zırhım. Yahudi diyor ki hayır, bu zırh yıllardan beri bendedir. Bu zırh senin değil diyor. Hayır diyor, bu zırh benimdir, üzerindeki işaret de bana ait. İspat et diyor. Anlaşıldı diyor Hazreti Ali Efendimiz. Bu işi kadı çözecek. Halife tek emrine bakar. İstediği anda zırhı ondan alabilir mi, alamaz mı? Alır. Ama diyor ki kadı çözer bu işi. İslam mahkemesine gidiyoruz. Kadı diyor ki Yahudi'ye bu zırh senin midir? Evet diyor, benimdir. İmam Ali'ye diyor ki ey halife bu zırh senin midir? Evet benimdir. İkiniz de diyorsunuz ki bu zırh benimdir. O zaman sen zırh senin olduğunu iddia ediyorsan ey Ali, iddianı ispat için iki tane şahit getirmen lazım. Bize iki şahit söyle. Halifemiz diyor ki şahitlerimden bir tanesi hizmetlim Kamber'dir. Bir tanesi de oğlum Hasan'dır. Allah o ikisinden razı olsun. Kamber diye halk arasında bir tabir var biliyorsunuz. Neysiz düğün olmaz? Kambersiz düğün olmaz. Nereden geliyor bu kamber? Halifemiz İmam Ali her düğünü kıymaya, her nikahı kıymaya kendisi gidemeyeceği için bir vekili var. Nikah kıyma vekili. İslami nikahı Kamber'e kıydırıyor. Hazreti Kamber. Şuraya git nikah kıy, buraya git nikah kıy diyor. Kambersiz düğün olmaz sözü oradan geliyor. Halifemizin hizmetlisinden geliyor. Şimdi iki tane şahit verdi mi kadıya? İki şahit verdi. Kadı diyor ki ey halife, Kamber'in şahitliğini kabul ederim. Hısımlığınız yok, akrabalığınız yok. Ama Hasan'ın, oğlun Hasan'ın şahitliğini kabul etmem, kan bağınız var. Adaletli davranmayabilir. Dava düşmüştür. Zırh Yahudi'nindir. Yahudi bunu duyunca diyor ki bu nasıl iştir, ben İslam mahkemesinde yargılandım. Hakim Müslüman, karşımdaki İslam halifesi Müslüman. Ben Yahudi, kesin kaybetmek niyetiyle ben buraya geldim. Zor, zorluk çıkartmak için ben buraya geldim. Ve kadı halifenin aleyhine rey kullandı ve davayı düşürdü. Ben yaptığım iş sebebiyle tövbe ediyorum ve hepinizin huzurunda şehadet getiriyorum dedi ve Müslüman oldu. Yahudi. Bu makul, mantıklı bir Yahudi İslam'ın adaletini gördüğü anda teslim oluyor ve şehadet getiriyor. Hanif Müslüman oluyor. Hanif. İmam Ali de Hanif Müslüman. Hanif olmadığın zaman ne yapıyorsun? Dur araya şunu koyayım, dur araya bunu koyayım. Tanıdıklarım devreye girsin. Haksız bile olsam kafasına vurayım, ekmeğini alayım. Diyor musun mahkemede? Diyorsun. Sen Hanif Müslüman değilsin, adaletsizsin. Gücünü, kuvvetini, kudretini kullanıyorsun ve karşıdakini ezmeye çalışıyorsun. Bunun hesabını bu dünyada veremeyebilirsin. Bu dünyada bazılarının ağzı çok iyi laf yapar. Karşı taraf haklı olmasına rağmen mahkemede galip çıkabilir.
Ama ahirette bir mahkeme daha var. İstediğin kadar dil konusunda uzman ol. Tekerlemeleri istediğin kadar iyi yap. O mahkemede takla atamazsın. O mahkemede, o mahkemede kimseyi aldatamazsın. Dolayısıyla o mahkemeye gitmeden kardeşler, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün, sonra o gün Allah'ın size verdiği bütün nimetlerden hesaba çekeceksiniz. Bütün nimetler ne verdiyse size hesaba çekeceksiniz. Nankörlük yapmayın.